Hepiniz hoş geldiniz. Bugün yeni bir ASMR yemek videosuyla karşınızdayım ama bugün ne yapacağız? Kötü yorumları okuyacağım hem de noodle yiyeceğim. Ee, elimden geldiğince bunu yapmaya çalışacağım ve bu videoda da sizlerden 1500 beğeni bekliyorum. Gelirse beni inanılmaz mutlu etmiş olur. Şimdi şöyle bir alalım. Yine her zaman olduğu gibi bu e, çöp çöpstikle devam. Çünkü yoruma bir kardeşimiz yazmış. Abi hazır Joystick varken e, bir de Noodle ASMR çekti. Şenlenelim. Sırf ismim gözüktü. Aa ünlü oldum gibi insanlar var. Yani şuradan neyine ünlü olacaksam maksimum 30 bin kişi izliyor zaten. <laughs> yani 30 bin kişiyle de kendini ünlü hissetmeyi bir zahmet. Login pahalı bile milyon takipçisi var. O yüzden bazen böyle kibir yaparken bazı arkadaşlarımız kendine çok dikkat etsin. Bu arada wallpaper ben seçtim. Daha sormuş. Bence güzel olmuş. Şimdi dostlar o zaman ilk yorumdan başlayalım. Ee, kele bak videoların leş gibi. Böyle bir yorum gelmiş. Bana arkadaşımız demiş ki kele bak videoların leş gibi demiş. Tamam kardeşim saçım dökülüyor olabilir şeylere gerçekten genetik olduğu için elinden bir şey gelmiyor. Yani kelleğimi burada vurgulaman hoş bir durum değil. <laughs> Yine de canın sağ olsun kardeşim. <laughs> bu yorumların hepsi bu arada banyoda. Sonlarında küfür falan olduğu için. Ee, bilmiyorum. Yine de dikkatli olması gerekiyor bence. gerçekten içerikler kötü, kendini geliştir demiş. Ee, ve sonuna bir küfür koymuş. Bu yüzden bu arkadaşımız tapan yedi. Şimdi gerçekten içeriklerin kötü derken ben bunu büyük bir saygısızlık olarak e, şey yapıyorum, algılıyorum niye? Abiciğim bir tane içerik yok. Bir sürü içerik var. Yüzlerce. Yani video çekmişim bunların içinde. Bir sürü içerik var ya yani, vlogundan tut, uyku telkininden, uyku telkininden tut, yemek videosuna yemek videosundan tut ben bunu övünmek için söylemiyorum tamamen sadece hani herkesin bir kendine bir şeyler bulabileceği içerikler üretmeye çalıştığımı söylüyorum bu yüzden niye hepsini silip Bey <laughs> şey, Belki bu videodan sonra dediğim gibi sırf videoya çıkmak için kötü yorum yapanlar olabilir. Belki bu video sondur yani boşuna o riske girip pan yemeyin bence. Evet üçüncü yorum. Bu köylüyü izlerken keyif alan var mı demiş. Bu köylü derken benden bahsetmiş. <laughs> Gerçekten. Beni kötülemek için yazdın aşırı belli. Yani küfür yazmasın en azından değil mi? Bu köylüyü tip yani ayıp. Diğer bir yoruma geçiyoruz. Dördüncü yorum. Mecburiyetten izliyorlar seni. Nokta nokta nokta. Nasıl ya? <laughs> ben zorlama acaba insanlar hani izleyin o böyle böyle izleyin. Sadece bunu demek istiyorum. Normalde bilmiyorum be. Kusura bakmayın birazcık her şey gitti öksürük kaldı. Bu çocuk sana ne yapıyor? 3 3000 liraya yakın yani. Niye bunlar? Çünkü dolar bazıyla hesaplanıyor. Ki ben buradan bu kadar para kazanıyorum mu? Hayatta yani. O kısmı da dipnot şey yapayım. Ama mesela şöyle bir Neredeyse bile bu noktada bence bir tık zorlanmışlardır ekipmanları dizmek konusunda. Çünkü bu kullanılan mikrofon bile e, markası Blue Yeti internetten bakabilirsiniz fiyatlarına. Ucuz bir şey değil. Yani ben bir mikrofonu bile alana kadar ne kadar uğraştım. O yüzden başka nasıl bir yorum var? Her gün sushi yiyen biri olarak bu sushi videomuza gelen bir yorum. Her gün sushi yiyen biri olarak o öyle yenmez. Cahil deyip bir arkadaşımız her gün sushi yiyorsun öyle mi doğrudur ya inanırım ben böyle insanlara doğrudur tabi şimdi her gün sushi yiyen biri olarak sen bu yorumu yazan Yemeyen insanlar hatta hayatıyla Hayatında ilk defa Sushisini yemiş bir insana Bence bu yorumun çok saçma ee, Çünkü ben Videonun başlığında yazıyor Ve videoda 50 defa diyoruz Biz sushiyi ilk defa yiyoruz İlk defa yiyoruz İlk defa yiyoruz Bildiğiniz bunu 500 defa dememize rağmen Böyle yorumlar geldi Sushi videosunda bu bir ilk değildi Bunun gibi bazı yorumlar geldi Tabii Ne gibi mesela kadar cahil olmayın. Yok şöyle yok böyle. Instagram hesabı açık Böyle mini bir açıklama yapayım dedim Şöyle kapatalım Bu videoda bu kadar da dostlar İzlediğiniz için inanılmaz teşekkür ederim Yanımda olan herkese Teşekkürler tek tek Güzelce yazanlara her şey Çok teşekkürler Allah hepinizden razı olsun İnanın var ya o kadar mutlu ediyorsunuz ki beni Bu videoda bu kadar olsun Kendinize